2005 model Megane 2 aracımıza cruise kontrol yani hız sabitleyici montajı yaptık. Şöyle gösterelim. Kapattığımızda sistem kapanıyor. Şöyle cruise'a çevirdiğimiz an ayarlayıcı yani hız sabitleme yeşil ışık yandığında, yukarı çevirdiğimizde de sınırlayıcı. Bu özellik bazen karıştırılıyor. Hani ben 90'a ayarlayacağım, araba 90'a kadar kendi gidecek, 90'ı geçmeyecek değil mi diyor. Daha önce bu sistemi kullanmayanlar ilk etapta böyle zannediyorlar. Sistem şu şekilde çalışıyor. 30'u geçtikten sonra set artı düğmesine bastığınız anda o an arabanın hızı kaçsa ona sınırlandırıyor. Atıyorum 75'te giderken buna bastığımızda ekranda 75 yazıyor ve gaz verseniz de araba 75 km hızı geçmiyor. Yani gazı kesmiş oluyor araba ama kendi de gitmiyor. Yani gaz verseniz de 75'i geçmez ama 75'in altındaki hızlarda sürülebilir. Limitleyici bu şekilde ama sabitlemede 30'u geçtikten sonra set artı tuşuna bastığınızda ekranda kaç yazıyorsa gaz vermeden o hızda sabit bir şekilde gider. Umarım açıklayıcı olmuştur. Sistemi açtıktan sonra 30'u geçtikten sonra set artı ya da set eksi tuşuna bastığımız anda hızı sabitler. Ayağımızı gazdan çekebiliriz. Daha sonrasında hafıza tuşumuz var. Yüzde giderken devre dışı bıraktık diyelim. Mesela şurada tuşlarımız var. Bazı kollarda bu tuşlar yok. Bu yeni model kollardan. Yüzde gidiyoruz. Dokunduk. Sistemi iptal ettik. Sonra şuna basıyoruz. Geri yüze geri geliyor. Bu şekilde şu tuşlarımızda iptal etme tuşları, hafıza tuşu, arkasında gözüken tuşlarda artı ve eksi tuşu olmuş oluyor. Araç sahibi Onur kardeşimize de hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullansın. Montajlarımızın da 2 yıl garantisi var. Bizlik bir problem olursa yaptığımız işin de arkasındayız. Herkese iyi günler.